Arkadaşlar Çınar Ata yüzünü tencerede yaktığı için yaramazlıktan. Ops. Bak hala. Şimdi bir acile gidiyoruz. İz kalmasın diye. Krem alacağız. Gösterelim mi arkadaşlara yüzünü? Bakayım. Bakayım aşkım yüzüne. Ama biz yandığını da anlamadık. İlkten şeye vurdu zannettik. Mermere. Çünkü hiç acımadı gibisinden, yani ağlamadı bile. Hadi çık bakalım Çınar Ata. Niye? Hayır, onlar öyle pis çakıl.
Hayır hayır hayır, onlar cebine koyma. Onlar pis oğlum, içinde böcekler olur belki.
Çınar Ata'nın en sevdiği olay çakıları cebine doldurmak.
Gel.
Gel biz kumlu parka gideriz.
Gel acile gidiyoruz. Bu nasıl bir acile gitmek Çınar Ata?
Diyoruz Çınar Ata.
Baba. Baba nerede? Baba nerede?
Sen
Uyuyacağız.
Dur dur. Hareket ederken fazla ayağa kalkmış.
Baba bir de uyuyacağız. Baba, ne sana? Ne aç? Aç onu.
Ya. Nereye aç?
Sonra da kardeşim.
Sen bir otur, ben bir arkayı göreyim. Kayseri'ye sonra gideceğiz.
Açacağım. Stop. İşte.
Niye yaramazlık yaptın Çınar Ata? Bak bayram kombinine acile gelmek zorunda kaldık. Değil mi?
Bıçık bıçık.
Hadi gidelim. Yavaş, araba çıkar yavaş.
Böyle. Lan. Lan.
Ellerini sürmemelisin, gel. Pansuman yapılacakmış burada. Çok hafif yakmışsın.
İğne. İğne.
Bir daha öyle ocağın yanına yaklaşmak yok değil mi Çınar Ata?
İğne.
İğne değil, pansuman. Ne söyleyeceksin? Pansuman yapıldı, krem de yazıldı değil mi?
Abi.
Doktor ne dedi ama? Bir daha ocağa yaklaşmayacaksın.
Evet.
Değil mi?
Buraya gitmiyor zaten.
Arkadaşlar siz de annelerinizin sözünü dinleyin. Anneleriniz babanızın. Yaklaşmayın ocağa, tamam mı?